Bu yeni düzende yine on iki bin beş yüz lira almaya devam edecek. Burada bir adaletsizlik olmuyor mu sizce? Yani seyyanen iki bin beş yüz lirayı bütün emeklilere verseydiniz daha mantıklı ve adil.
Değerli arkadaşlar, bizim şu anda bazı şeyleri çok çabuk unutuyoruz.
Karşılandığını, bunun karşı
Bütçemizin büyüklüğü belli. on bir trilyon iki bin yirmi dört yılı bütçemiz on bir trilyon seksen dokuz milyar T L. Bunun içerisinde altı Şubat depremlerine yönelik olarak bütçe karşılığı olarak yaklaşık bir trilyon yüz milyara ayırmış, ayırmış durumdayız. Malumunuz yine seçimlerden önce toplam emeklilik sistemine iki buçuk milyona yakın bir e, emekli dahil oldu değil mi? E Y T sistemiyle. Ve bunun da bu dönemki bütçemize getirdiği önemli bir yük var, rakam var. Ve bizim için önemli olan bütçe dengesi içerisinde orta vadeli programa bağlı kalarak, bütçe disiplinini bozmadan, her bir ödemenin karşılığını oluşturarak, bir disiplin içerisinde bir bütçeyi e, ayakta tutmaya çalışıyor. Dolayısıyla önümüzdeki dönem inşallah emeklilik sisteminde daha dengeli, daha adil e, bir uygulamayı e, hayata geçirmemiz gerekiyor. Bunun için bir gelir kalemi oluşturmak lazım. Bütçe disiplinini bozmadan bir sistem inşa etmek lazım. Bu konuda da çalışmalarımız devam ediyor. Çalışma Bakanlığımız, Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığımız, Mali Hazine Bakanlığımız inşallah e, önümüzdeki dönemlerde e, enflasyonun e, ciddi oranda düşmeye başlaması ve e, hem bu enflasyonla beraber bütçe disiplinini de elden bırakmadan e, bu konuda e, sabit gelirli vatandaşlarımızın gelirlerini artıracak noktasında, enflasyona ezdirmeme noktasında gayretimiz, çabamız devam edecektir. Bu konularda da çalışmaya, aziz milletimize hizmet etmeye devam ediyoruz.
Vergilerle ilgili olarak ayrı ayrı paket şeklinde sunacağız demiştiniz geçen hafta. Yeni